Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> e, takas yapacağız. Şöyle hemen takas yerine gidip başlayalım. Ben bugün içerik bulamadım. Bu yüzden böyle bir şey çekmeye karar verdim. Ve bu arada bugün bir tane takipçi artmış. Ee, takip edene çok teşekkürler bu arada. Şimdi ben de ayıcımı çıkarayım. Ay ortaya girdim. Hangisini çıkarsın? Ben şimdi ayıcımı çıkaracağım. Niye sessiz konuştum? Neyse. Bakalım. Ne verecek? Versene. Aa. Bunu koydum. Bilmiyorum yazacağım. Oy. Ne oldu? Bilmiyorum. Hadi bir şey ver. Efes yazacağım. E bu bende de var. Git. Gökçe'yle, Gökçe'yle takaslayacağım. Şunun saçını çok saçını çok sevdim. Ne istiyorum? Belgin Hasan. Oo. Güzel bir şeyler verdi. World Pegasus veririm. Yok. Bir dakika. Başka bir şey.
Hayır. Tomurcuk da istiyorum. Hmm. Hmm. Tamam, güzel. Ne veririm ona? Güzel şeyler var bu arada. Bunu versem. Korku köpeği. Daha fazla. Bu çok güzel. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Aa, verdi. Bir dakika bakacağım. Burada değil ya, bekle. Soy tikli tik tilkisi. Ay bakayım. Bir dakika. Ben bunu binek yapacağım. Bir tane daha olursa eğer. Ay dur bakayım var mı? Ya yok. Tüh. Keşke olsaydı. Aa. Ay bakın aldıklarımız. Sen paket almıştık ya. Ne taksam? Aslında bir şey de takmam gerek yok. Zaten güzel böyle. Yok ya, takmayayım. Bir tane daha bir şey vermiş değil mi polis köpeği? Burada mı? Aa, Prozinho. Ben direkt bunu binek yaparım bu arada. Prozinho. Joker sadık dost diyeceğim. Joker sadık dost. Hı-hı. Flemenkası. Tamam. Hmm. Hmm. Başka bir şey yok ki. Şu ve şu. Ve şu.
Lütfen ama. Bunu mu istiyorsun? Prozinho mu? Aynen kanka pışık. Prozinho'mu çıkarayım da. Arkadaşlar ben burada bitireceğim videoyu. Ee, bir tane bir şey alabildik. Şuraya geçeyim. Bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.